Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, 6 renkli göz farı paleti, 130 lira. İkili, zeytinyağı dağıtıcı şişe seti tanesi, 168 lira. 6 adet, zarif çiçek serisi kadın, iç çamaşırı külot, 239 lira. 150 çarpı 200 santim boyutunda çiçek, desenli salon halısı, 699 lira. Şık, kadın tot çantası, 398 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 3299 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 3899 lira. %100 pamuklu, 3 parça yatak takımı, 415 lira. 10 parça indüksiyon tabanlı, ocak tencere seti, 1900 lira. 1 parça banyo temel, gereksinimleri organizer, 97 lira. Şık, erkek çocukları için örgü, kazak pantolon takımı, 363 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kalınlaşmış, ipek yorgan, 590 lira. Ev, su sürahisi dayanıklı demlik, 250 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek takımı, 1200 lira. Diş fırçası tutucu duvar seti, 320 lira. Kapaklı, porselen fırın kabı, 745 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 288 lira. Bayan, düşük tabanlı günlük, spor ayakkabı, 350 lira. 2 adet losyon şampuan şişesi, 57 lira. 4 adet plastik karıştırma kase seti, 81 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bambu, banyo rafı eğilebilir çamaşır sepeti, 546 lira. Tepsili, şık seramik kahve fincan seti, 1100 lira. Tülü, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1599 lira. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 1741 lira. Madam Koka 24 parça yemek takımı, 2499 lira. 3 adet mermer desen seramik banyo aksesuar seti, 523 lira. 6 parça seramik kahve fincan tabak seti, 423 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kütahya, porselen zümrüt 18 parça, 6 kişilik yemek seti, 1853 lira.
Taç, derin tencere 20 santim boyutunda, 439 lira. Arnica mutfak robotu 3 yıl garantili, 1699 lira. Bayanlar için yay dekor çanta, para çantası, 385 lira. 530 santim boyutunda sedan, araba brandası, 383 lira. Büyük, kapasiteli su geçirmez, kozmetik çantası, 50 lira. Çift kişilik çiçek desenli yatak, örtü seti, 401 lira. Bayan, dantel detaylı sütyen, 163 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Paşabahçe, borcam dikdörtgen tepsi, 194 lira. 8'li standlı yapışkanlı kaşıklı, kapaklı baharatlık seti, 650 lira. Karaca, 26 parça 6 kişilik kahvaltı, servis seti, 1999 lira. 6 parça, Essa Gold Granit güveç tencere, seti 16-18-20 santim boyutlarında, 1245 lira. Essa, granit döküm cam kapaklı üçlü sahan, seti 18-20-22 santim boyutlarında, 1190 lira. Çift kişilik çiçekli yeşil yaprak desenli yatak takımı, 401 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 parça, banyo aksesuar seti, 128 lira. Bayan, yükseltilmiş, topuklu ayakkabı, 277 lira. Çift kişilik polyester baskılı, nevresim takımı, 360 lira. 10 adet, buzdolabı saklama kutusu, 250 lira. 24 adet, taşınabilir plastik, yiyecek saklama kutusu, 608 lira. Granit, tava 22 santim boyutunda çift kulp omlet 18-24 santim boyutlarında üçlü set, 379 lira. Ar Yıldız, 6 kişilik 18 parça ikram ve kahvaltı seti, 999 lira. Standlı, kapaklı baharat saklama kabı, 315 lira. 3 katmanlı, ahşap çeşni, rafı mini baharat standlı, 315 lira. Seramik, dikdörtgen fırın tepsisi toplamı, 350 lira. 2 adet, yapışmaz karbon, çelik pişirme kek tavaları, 300 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Banyo, aksesuar seti, 205 lira. Serey, Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 899 lira.
CVS, Gurme Plus 45 litre kapasiteli, midi fırın 3 yıl garantili, 2499 lira. 6 çekmeceli, dolap düzenleyici, 510 lira. Yumuşak, pamuklu yazlık yorgan, 650 lira. Elektrikli, Eren Demir katmer yufka, gözleme sacı 2 yıl garantili, 1250 lira. 24 parça, porselen yemek takımı, 999 lira. Taraklı, kenarlı meyve desenli yorgan, 640 lira. 38 litre, kapasiteli kapaklı plastik, kırlı çamaşır sepeti, 245 lira. Çift, kişilik 4 mevsim evrensel, nevresim takımı, 315 lira. Bambu, standlı porselen, meyve tabağı toplamı, 599 lira. Süper, yumuşak polar battaniye, 350 lira. Bayan, zincir dekorlu düz ayakkabı, 399 lira. 3,5 litre, kapasiteli etiketli altılı mega, boy erzak saklama kabı, 270 lira. 5 takım, emaye kase seti, 390 lira. Yanmaz, yapışmaz derin fırın tepsisi, 208 lira. Altılı, fiber yumuşak banyo havlu seti tanesi, 131 lira. Metal, duvar saati, 650 lira. Ultra, yumuşak tek katlı flanel battaniye, 410 lira. Çift, katlı polar battaniye, 750 lira. Karaca, Home Mikrofiber Soft çift kişilik yorgan, 500 lira. Üçlü, kare saklama kabı seti, 310 lira. Fakir, Arya hamur yoğurma makinesi 2 yıl garantili, 3,99 lira. 3 katlı, siyah ahşap kitaplık, 124 lira. 12 parça 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 410 lira. Şafır üçlü kek kalıbı seti 280 lira. Jumbo beton kek kalıbı, 240 lira. Karaca, karbon çelik kek kalıbı 26 santim boyutunda, 250 lira. 12 parça, 6 kişilik tombul kahve fincan seti, 299 lira. Altılı cam kapaklı tencere seti, 682 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 80 lira. 2 katlı sunumluk ve ikramlık, 110 lira fiyatı. Ecza kutusu, 100 lira. Desenli porselen demlikli fincan seti, 275 lira. LED aydınlatmalı papatya modelli çiçek lamba, 105 lira fiyatı. Çift cidarlı cam kase, tanesi 100 lira. Gözleme ve katmer sacı, 2000 watt gücünde ve 2 yıl garantili, 495 lira fiyatı.
Dekoratif saksı, 80 lira. 3 adet yuvarlak saklama kabı takımı, toplam 80 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 800 lira fiyatı. 8'li baharat takımı, 310 lira fiyatı. Pembe renkli canlı kalançoe, 40 lira fiyatı. Hamur, pozisyonlu ayıcık, 29 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.